İzmit Akmeşe Mahallesi'nde ikamet eden 96 yaşındaki İbrahim Özkan, sağlıklı yaşam alışkanlıkları, üretkenliği ve çevresiyle kurduğu dengeli ilişkilerle dikkat çekiyor. Gençlik yıllarından bu yana çalışmayı hiç bırakmayan, kötü alışkanlıklardan uzak duran ve hayatı boyunca kavgalardan kaçınan 5 çocuk babası Özkan, uzun ömrünü bu yaşam felsefesine borçlu olduğunu söylüyor. İbrahim Özkan, 30 yaşımdan sonra Akmeşe'deki okulda aşçı olarak çalışmaya başladım. Ardından 60 yaşında emekli oldum. Emekli olduktan sonra hanımım ile bağ bahçe işleriyle uğraştık. O öldükten sonra da bana kızım bakmaya başladı dedi.
Önce gençlik yaptım 30 yaşına kadar. Burada okula girdim. Aşçı olarak çalıştım burada Akmeşe'nin okulunda. Emekli oldum 60 yaşında okuldan. Bahçe işlerinde uğraştım. Hanımla bahçe işlerinde uğraştık. O öldükten sonra o öldü. Kızım kaldı yanımda. Kızım bakıyor beni 20 seneden beri. O gideli beri işte kızım bakıyor beni yanımda, kızım yanımda. Sigara kullanmadım hiç. Yani işte çalışmakla sağlığımı korudum. <laughs> Yatsaydım koruyamazdım. Çalışan adam sağlam olur. Çalışırken gündüz ben uyku bilmem.